Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Neyse haliniz, çıksın falınız. Düşünce ve sorunuz varsa ona da umarım cevap bulursunuz. Bakalım. Evet, üstünüze gelen bir insan var. Biraz fazla üstünüze geliyor, sizi zorluyor. Yani üstünüze gelmek derken hani açık açık sizin üstünüze gelmek değil ama bir yönüyle, zor bir yönüyle sizi zorluyor bu insan. Bir şekilde iş için mesela iş ortamında muhatap olduğunuz birisi olabilir. Sosyal çevrenizde olabilir. Belki aynı evi paylaştığınız birisi olabilir. Bilemiyorum ama davranışıyla neyse yani sizi rahatsız eden yönü, o yönü çok yoğunlaşmış böyle. Çok fazla üstünüze gelmeye başlamış. Bu da sizi zorluyor böyle, dayanamıyorsunuz daha fazla. Bu kişiden biraz uzaklaşmaya ihtiyacınız var açıkçası. Artık nasıl uzaklaşırsanız, nasıl bir yol bulursanız bir an önce o şekilde uzaklaşmanız lazım. Bir çiçeğiniz açılıyor sizin. Çok güzel böyle meyve verecek bir olay var, bir oluşum var. Yani emek verdiğiniz bir konuda meyve meyvesini alacaksınız bunu. Çiçek açacak o konu. Çünkü böyle belirli bir yerden yukarı kadar getirmişsiniz belirli bir şeyi ve geldiğiniz aşamada açıyor çiçek. Dolayısıyla ne kadar emek verdiğiniz bir şeye bilmiyorum ama demek ki o dalı, hani o tohumu ekmişsiniz, o baş vermiş, o büyümüş, belirli bir yere kadar gelmiş ve artık çiçeğe duracak zamanı gelmiş. Yani sonra da meyvesini yemeye başlayacaksınız. Şimdi çiçekleniyor kısacası. Bir süredir emek verdiğiniz işten yavaş yavaş artık e, meyvesini yiyebileceğinize dair işaretleri göreceksiniz. Öyle diyelim yani. Çiçek çünkü böyle bir şeyin işaretçisi ya. Bu anlamda çok güzel bir çiçeğiniz açılacak ve size o umudu verecek. Hani e, tamam bu meyve tutacak, ben bunun meyvesini yiyeceğim diye. Hani bu iş oldu tamam e, kısmını göreceksiniz. Buna ikna olacaksınız. Evet, bir fil var. Ee, yine bunun ardında bakın, buna yakın bu çiçek olayına bir fil var. Hortumu falan çok e, net çıkmış. Bolluk bereket getirecek size. Bu eğer aranızda böyle yakın zamanda hani iş kurmuş olanlar olabilir. Belki o yüzdendir. Hani işten artık kazanç elde etmeye, kâra geçmeye başlayacağınıza dair bir işarettir. Çünkü fil var yani hortumu da bayağı uzun, bayağı bolluk bereket getirecek bir şey olarak görüyorum. Eğer doğrudan bağlantısı yoksa da dolaylı olarak bu çiçeğin açılmasından sonra hayatınıza bolluk bereket de gelecek diyebilirim. Çünkü onun ardında o. Evet, e, gürültücü bir insan var. Ağzı çok geniş, yani sır tutmayı bilmeyen ya da e, nasıl diyelim, Hani bilinçli olarak böyle ağzı gevşek olmayabilir ama mesela çok e, pot kıran, ağzında bir şey tutamayan, kaçıran, ağzından istemese de kaçıran bir insan da olabilir. Bu anlamda böyle ağzı çok geniş bir insan var. Çok fazla konuştuğu için, çok e, biraz da hani gereksiz de konuştuğu için e, arada söylememesi gereken bir sürü şeyi de söylüyor. Böyle bir insanın yanında ne konuştuğunuza dikkat edin. Yani sizi zarara uğratabilir ağzının genişliği nedeniyle e, hiç istemediğiniz sonuçlara yol açabilir bu durum. Bir şeyleri onun e, duymamasına dikkat etmeniz gerekiyor şu an. E, sonra sizi, yani bu laflar da değiş, değişerek açıkçası biraz da hani gidiyor. Sadece ağzından kaçırma değil, bir de böyle hani söylenirken bir şeyin vurgusu bile anlamını değiştirebilir. Burada tamamen bu kişi yanlış anlamalara sebebiyet verebilir yani eğer birine bir şey söylemeniz gerekiyorsa da sizden duysun, bu kişi aracılığıyla duymasın. Neyse konu bilemiyorum. Bu bir uyarı olarak şu anda falınızda çıktıysa böyle bir gündeminiz mutlaka vardır. Ee, sizin henüz haberiniz olmasa da yaşadıktan sonra böyle bir şeye eyvah demeyin yani. Evet, bir topuklu ayakkabı, bir yükseliş, bir e, pozisyon değişikliği, e, bir kademe yükselişi daha doğrusu size teklif edilebilir. İşinizle ilgili bir boyut yukarısı, bir basamak yukarısı söz konusu olabilir. Bulunduğunuz pozisyondan daha üst bir pozisyona doğru teklif alabilirsiniz. Güzel görünüyor. Yani böyle bir şey önünüz açık. Belki de hani böyle bir teklif falan söz konusu değil de hani sizin acaba olur mu gibi düşünceleriniz varsa eğer, o yüzden çıktıysa bu, e, önünüz açık, bunu bilmeniz önemli. Yani eğer böyle bir teşebbüsünüz olursa ben hani bu anlamda işte kariyer yapayım, ilerleyeyim ya da bu iş yerinde yükselir miyim gibi. Evet, yükselirsiniz. Evet, önünüz açık yani. Evet, bastonla yürüyen bir insan var. Yanınızda yürüyor. Yani şöyle size eşlik etmeye çalışıyor. Ancak sizin bastonsuz yürüdüğünüz yolu o bastonla, yani o destek alarak sizinle, nasıl diyeyim, size denk olabilmesi için destek alması gerekiyor. Bu şekilde bir insan var fakat size de bunu belli etmiyor. Baston sizin tarafınızda değil, diğer tarafta, sanki böyle göstermeden tutmaya çalışıyor onu. Hani e, bu farklılık nasıl bir farklılık olabilir? Yani bilemiyorum, hani yetenekler, beceriler olabilir. Maddi olabilir. Size denk olmayabilir bu insan örneğin ama siz, size hissettirmemeye çalışıyordur bunu. İşte sizinle aynı ortamda bulunabilmek için destek alıyordur mesela. Bunun gibi yani bir şekilde size denk olmadığı, eksik hissettiği ancak destek alarak sizinle aynı yolda yürüyebildiği, size eşlik edebildiği bir konu var.
Bu, bu aşk hayatınızda yaşadığınız bir şey de olabilir bu arada. Yani partneriniz örneğin belirli bir konuda size denk değildir ama bunu size belli etmemeye çalışıyordur, denk görünmeye çalışıyordur ve bu onu çok zorluyordur. Siz görmeseniz de arka planda o başkalarından destek alıyordur. Ee, bir şekilde burada bir size gösterilmeyen baston var. Yani yoldaşınızın, yanınızda yürüyen insanın size göstermediği bir e, baston bu. Dolayısıyla bu sizinle aynı yolu yürüyen arkadaşınız da olabilir, kardeşiniz olabilir, e, partneriniz olabilir. E, herhangi bir konuda size eksiğini göstermemeye çalışan, size denk olabilmek için sizin ihtiyaçlarınızı, taleplerinizi karşılayabilmek, sizin istediğiniz yolda sizinle yürüyebilmek için çok çaba sarf eden ve destek almak zorunda kalan bir insan. Nasıl yani fark edersiniz bunu, kimdir bu? Bunu biraz ancak düşünüp önünü ardını iyice bakmanız lazım ki bulabilirsiniz. Burada yapabileceğiniz şey ne olur? Biraz yavaşlamak olur, arada durup dinlenmek olur. Bu insanlığı çok yürütmemek olur. Bilemiyorum yani e, neyse konu. Evet, bir göz var, fal taşı gibi açılmış bir e, çift göz burada. E, bunlar sizin gözleriniz yalnız. Yani böyle şaşkınlıkla açılacak olan e, başınıza bir şey geliyor ve hani nasıl, hani ben bunu nasıl düşünemedim ya deriz ya böyle. Bunun gibi yani gözleriniz fal taşı gibi açılacak ve kendi kendinize bu açılma, hani kendi kendinize hayret edeceksiniz. Yani birden insan böyle bir aniden bir uyanış yaşar da ne bileyim der ya, yani ben bunu nasıl göremedim ya gözümün önünde. İşte bir şey ararsın, her yeri ararsın, tararsın, bulamazsın, cebindeymiş ya ben bunu nasıl düşünemedim önce cebime bakmayı diye. Bunun gibi bir şey. Hayretle böyle gözleriniz kocaman açılacak ve kendi kendinize o kadar şaşacaksınız ki kendinizden hiç beklemediğiniz bir şey çünkü. <clears throat> Evet. T ya da F harfi, hatta T ve F harfi ikisi aynı isimde olabilir. Çünkü yani T harfi ama F olabileceğine dair de bir çıkıntı var orada kenarda. Siz de görebilirsiniz zaten. Dolayısıyla belki de hani bu bir amblem olabilir. Ya da böyle mesela teleferik gibi bir kelime olabilir. T ve F harfini bir arada barındıran bir isim olabilir. T ve F harfleriyle ilgili güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Bu neyin adıysa ya da konu ise, konu başlığı ise o konuya dair güzel bir gelişme burada yaşanacak. Bu önemli olacak. Önümüzdeki süreçte, yakın gelecekte, yani içinde bulunduğumuz durum ve bir müddet daha sizin gündeminizde olacak bir konu ve bu konunun bir de maddi boyutu da olacak. Yani hem güzel bir konu, sevineceğiniz bir konu, hem de bir maddi anlamda da bir artısı da olacak ekstradan.
Kendi kendinizi kandırdığınız, e, kandırmak da demeyelim de sanki böyle tek taraflı çaba harcadığınız e, ve zorla bir şeyleri bir yere kadar getirdiğiniz ama en sonunda pes ettiğiniz, artık yani tek taraflı çaba gösterdim, gösterdim, gösterdim. Karşı taraf hala düzelmedi, hala kendine gelmedi. E artık ben de bırakıyorum çaba göstermeyi dediğiniz bir şey var. E, bu tek taraflı kendinizi avutmuşsunuz. Yani bunu yaparken de hani evet hep ben veriyorum ya da hep ben çabalıyorum ama karşı taraf da yapacak, onun şöyle mazereti var, onun böyle falan diye hep böyle kendinizi avutmuşsunuz ama en sonunda kabul edip yani karşı taraf çaba göstermek istemiyor demek ki deyip bunu kabul ettiğiniz andan itibaren siz de çabayı bırakacağınız bir konu var ve kendinizi avutmaktan vazgeçtiğiniz anda tabii ki öncelikle kendinizle yüzleşip sonra çabayı da bıraktığınız bir an olacak bu. E, bu sizi rahatlatacak. Bu sizin e, üzerinizden hem vicdani hem de e, fiziksel bir yükü de kaldıracak. Yani burada hem e, çabaladığınız, harcadığınız bir emek ya da zaman söz konusu çünkü e, karşı taraf için, başkaları için. Hem de e, vicdanen de böyle rahat hissetmeye çalış hissedemiyorsunuz yani hani hep karşı tarafı aklamaya çalışıyorsunuz falan. E, ama kabul ettiğiniz andan itibaren, gerçekten karşı tarafın e, gerçeğiyle yüzleştiğiniz andan itibaren vicdanen de rahatlayacaksınız. Diyeceksiniz ki ben üstüme düşeni yaptım. İçim rahat. Öyle o şekilde çıkacaksınız. Bu işi e, bırakacaksınız ve rahatlayacaksınız. E, çözülen bir yün, e, böyle bir yumak gibi, ip gibi bir şey var. E, çözülmüş ama tamamen dağılmamış. Yani sanki böyle hani gevşek bir yumak, yani tekrar bir ucunu yakalayıp sarmaya başlasan daha sıkı bir şekilde tekrar sarabilirsin. Hani çok dağılmamış, çok işte birbirine girmemiş, dolaşmamış yani. Çözülmüş ama dolaşık değil. Bu anlamda tekrar başlayıp ipin ucunu yakaladıktan sonra daha sağlam bir şekilde tekrar e, diğer uçtan sarmaya, tersine sarmaya başlayıp bitirebileceğiniz bir konu var. Yani bir şey yapmışsınız, olmamış ama hani kayıp değil, yani kurtarılabilir. E, bu tıpkı hani tadı kötü olan ya da ne bileyim tuzu fazla olan bir yemeği biraz daha malzeme ekleyip tekrar kaynatmak gibi aslında yapacağınız şey burada. Kurtarılır, ziyan, ziyan yok yani. Sadece kaybettiğiniz biraz zaman olur. Ee, böyle bir şey var yani, biraz gecikmeli olur ama çift dikiş olur, daha sağlam olur, daha güzel olur, daha bol olur. Neyse yani hiçbir şey kaybetmiş sayılmazsınız. Böyle çünkü düşündüğünüz bir konu var. Hani çözüldü, dağıldı, bitti. Gözüyle baktığınız ve karamsar düşündüğünüz bir konu var. Aslında hayır, şimdi başlıyor. Şimdi ipin ucunu yakalayıp tersine sarmaya başlayacaksınız ve daha sağlam bir şekilde dediğim gibi. Bu çünkü size deneyim kazandıran bir şey oldu. Hani çözüldü, bitti falan diyorsunuz ama hayır, hiçbir şey dağılmadı, hiçbir şey bitmedi. Sadece zaman kaybettiniz. Bu kaybettiğiniz zamana karşılık büyük bir deneyim kazandınız. Buna böyle bakın ve tekrar sarmaya başlayın. Neyse o düşündüğünüz konu. Şu anda o bu aralar böyle karamsar, bitti, artık geri dönüşü yok falan gözüyle baktığınız bir şey.
Evet, aranızda böyle bir birkaç kişi böyle bir evlilik, nişan, böyle bir düşünceyle herhalde açtı videoyu. Böyle bir şey söz konusu olabilir ama daha zamanı var. Yani aranızda birkaç kişi için e, önümüzdeki süreçte, yani biraz yakın gelecekte, hani daha birazcık zamanı var. E, böyle bir evlilik konusu ya da bir nişan, söz, yüzük takma konusu gündeme gelebilir. E, belirli bir konuda herkes farklı görüş beyan edecek size. Yani kafanız çok karışacak. Hani diyorsunuz ki bu nasıl? Bu nasıl bir tabak sence? Öbürü diyor ki kare, bir tanesi diyor ki yuvarlak, bir tanesi diyor ki hayır bu konik, bir tanesi diyor ki bu güzel, bir tanesi diyor ki bu çirkin, bir tanesi diyor ki ne güzel ne çirkin. Yani akla gelebilecek o kadar farklı, o kadar çeşitli yorumlar gelecek ki belirli bir konuya dair. Keşke sormasaydım diyeceksiniz. Çünkü en başında sizin niyetiniz, yani en başında sorarken almak istediğiniz cevap yuvarlak ya da kareymiş. Bu kadarmış yani, öğrenmek istediğiniz buydu bunu sorarken. Ama işte güzel, kötü, işte karanlık, aydınlık vesaire, hani bağlamı dışında da bir sürü yanıt geldiği için e, sorduğunuzda pişman olacaksınız. Diyeceksiniz ki en başta alternatifim daha azdı, seçeneğim daha azdı. Ya iyi ya kötüydü bu benim için yani. İyi mi kötü mü bunu öğrenmek istiyordum. İstiyordum ama diğer kavramların adını bile duymamıştım ben. E, dolayısıyla hani sorduğunuzda pişman olacağınız bir konu var. Artık işin içinden çıkamayacaksınız yani. E, yuvarlak mı kare mi bulacaksınız. Ondan sonra güzel mi çirkin mi onu da bulacaksınız. Aydınlık mı kare mi onu da bulacaksınız. Yani bir sürü kriter artacak burada sorduğunuzda. O yüzden yorucu bir şey olacak bu sizin için. E, hepsi hakkında bir e, karara varmak da sizin için e, şey olacak artık, yani farz olacak diyeyim. Böyle bir şeyin içine girmiş bulunacaksınız. Bu sizin için yorucu bir süreç olacak. Bir şeyi çok boyutlu değerlendireceksiniz kısacası. Yani adında Y harfi olan birisiyle görüşeceksiniz. Karşılıklı görüşüyorsunuz. Bu görüşme sizin açınızdan çok olumlu geçecek ve hani bu insan size üç tane şey veriyor. Böyle nasıl diyeyim? Üç tane kibrit çöpü gibi düşünün. Yani küçük böyle üç parça bir şey veriyor size. Fakat vereceği her bir kibrit çöpüyle siz başka bir mum yakacaksınız. Öyle düşünebilirsiniz yani.
Hepsi işinize yarayacak. Hepsi başka bir büyük e, yangının belki hatta fitilini ateşleyecek sizde. E, dolayısıyla vereceği şeyler kıymetli görünüyor. E, Y harfi var e, bu kişinin adında. Bu vereceği şey üç parçalı bir hmm, hediye olabilir. E, üç tane sözcük olabilir. Çok işinize yarayacak. Üç fikir olabilir, bilemiyorum ama sizde e, çoğalarak hani bir şeyin tetikleyicisi olacak bu üç tane şey. Üç düğme gibi düşünün yani. Üç düğme. Sonra siz bu üç düğmenin üçüne de bastığınızda farklı bir şey harekete geçireceksiniz gibi düşünebilirsiniz. Ee, ve böyle bir şey aslında size e, bu bir hediye değilse bile hediye etmiş olacak aslında, bu e, işlev bakımından hediye olacak size. Evet, notalar çıkmış. Yani müzikle uğraşanlar varsa aranızda e, hem başarılı hem de böyle fazla yoğun çalışacağınız bir sürece giriyor olabilirsiniz. E, bunun dışında müzikle uğraşmıyorsanız da e, bir müziğin akması gibi böyle belirli bir ritim dahilinde e, önümüzdeki süreci böyle hani ritmik bir şekilde bir şeyler kendiliğinden akabilir. Belirli bir ritimde, belirli bir tempoda ilerletebilirsiniz hayatınızı. Bu böyle böyle bir sürece, tempolu bir sürece giriyor olabilirsiniz. Evet, iki şeyiniz birbirinden farklı. İki tane e, ne diyeyim, papuç mu diyeyim yani, böyle çorap gibi de çizme gibi de, e, ama ikisi birbirinden farklı ve e, yönleri de farklı. Sanki böyle hani bir ayak başka bir yere gitmek ister gibi, diğeri başka bir yere gitmek ister gibi e, bir kararsızlık yaşayacaksınız. Ve bu tek bir yolla ilgili, yani şöyle nasıl diyeyim, belirli bir yolda, yolun sağından mı gideyim solundan mı gibi, yani öyle düşünün. Hani yol değişmiyor ama e, kendi içinde bir hani bunun ne tarafından gideyim, yani bu işin e, ben bunu mesela bileyim mi bilmezlikten mi geleyim? Ya da işte ben bunu yapayım mı seyirci mi kalayım? Oynayayım mı, çalayım mı, oynayayım mı gibi. Yani ama ortadaki şey belli. E, bu anlamda bir kararsızlık yaşayacaksınız. Dolayısıyla bu mesleki bir tercih olabilir. Yani e, büyük ihtimalle öyle birçoğunuz için. Hani ben bunun imalatını mı yapayım, e, satışını mı yapayım gibi. Böyle bir, ama hani bu kesin yani bu, bu olacak. Hani ben bunu yapacağım da e, imalatını mı yapayım, satışını mı? Bunu bilmiyorum gibi. Böyle bir kararsızlık yaşayacaksınız ve e, bu sizi biraz yavaşlatacak. Hani sağdan mı soldan mı diye düşünürken bir sağa bir sola zikzak çize çize biraz kendi içinde yolu uzatacaksınız önce. Ancak sonra karar verdikten sonra, ki belki de ortadan yürüyüp iki tarafa da eşit mesafede e, hani o şekilde de devam edebilirsiniz zikzak çizerek de. E, sadece yolunuzu uzatır, yavaşlatır sizi ama e, sonra artık akacak bir şekilde.
Karar verirseniz daha da hızlı akacak karar verdikten sonra. Evet, iki birim maddi kısmetiniz var. İki birim derken iki, iki zaman değil, iki birim. Yani iki bin lira, iki yüz bin lira ya da işte iki aylık bir çalışma, iki ay maaş alacaksın gibi iki birim yani. İki birim maddi kazancınız var. Evet. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.